Herkese yine yeniden kucak dolusu merhabalar değerli arkadaşlar. Ölümsüz eserlerin unutulmaz sanatçılarının çarpıcı hayatlarından kesitler sunduğumuz serimizin yepyeni bir bölümüyle daha karşınızdayız. Türk dilinin büyük ustası, düşünce aleminin yalnız ve öfkeli yıldızı Cemil Meriç, 1916 yılında Reyhanlı'da doğdu. Hayata küsmüş, çatık kaşlı, az konuşan, eski bir yargıç olan baba, yabani dünyaya aşina olamayan hasta bir anneye sahip, göçmen bir ailenin oğluydu. Ve bu yüzden yabancı olduğu bölgede yalnız bir çocukluk geçirdi. Arapların yoğunlukta olduğu bir şehirde dili başka, bakışı farklı olan, üstelik gözlüklü bir çocuktu Cemil. Düşman bir dünyada dostsuz büyümek zorunda kalan Cemil, çocukluğu boyunca sık sık dayak yiyip hakaretler duydu. Buna katlandı bir süre ama spor yapıp güçlenerek kuzu olan lakabının orangutan Cemil'e çıkmasını sağladı zamanla. Daha çocuk yaşta okuduğu kitaplarla, bilgi ve kültürüyle de çevresindeki çocuklardan farklıydı Cemil. Arkadaşlarına Platon'un devletinden, Bergson'ın fikirlerinden bahsederken onların bunlar futbolcu mu demelerine hayret etmeyip içten içe gülüp geçen küçücük bir alim gibiydi. Gürültülü dünyadan kitapların asude inzivasına iltica etti Cemil. Kitap bir limandı onun için. Kitaplarda yaşadı ve kitaplardaki insanları sokaktakilerden daha çok sevdi. Aslında okumak bir tercih değildi onun için. Sadece kendisi için yeni bir dünya inşa etmekti tek derdi. İçinde bulunduğu yabancı toplumun etkisinden benliğini kurtarmak için okumaya mecbur hissetti kendini. 4 yaşından beri durmadan okuduğundan olacak daha o yaşlarda 4 derece miyop gözlük kullanmaya başladı. Görme sorunu giderek artan Cemil, sınıfta en önde oturmasına rağmen tahtayı görmekte zorlandı. Türkçe, Arapça ve tarih dersleri dışında tüm derslerin Fransızca okutulduğu Fransız yönetimindeki Antakya'da o zamana kadar yalnızca Osmanlıca çevirileri okuyan Cemil, Fransızca eserleri de orijinallerinden okuyarak neredeyse bu eserleri ezberledi.
O dönemdeki Balzac tutkunluğunu Cemil şöyle anlattı. Balzac edebiyatta ilk aşkımdır. Düşünce dünyasına onunla girdim. Bazıları taçla doğar, bazıları kılıçla. Cemil ise kalemle doğmuştu adeta. Okumanın dışında yazmaya da başlamıştı artık. Yazdıkları öğretmenlerinin takdirini topladı. 1936'da Hatay'da Yeni Gün gazetesinde yayımlanan Geç Kalmış Bin Muhasebe ve ardından Hataylı Türklerin Fransız mandasına direnmesini savunan iki yazısı nedeniyle Fransız istihbaratı tarafından mimlendi. Sömürgeciliğe karşı hicviye yazıp bunu gazetede yayımlayınca tüm okulun tepkisini aldı. Okul idaresi ve hocaları ona karşı tavır aldılar. Okuldan atılmadı ama bütün bir yılı adeta gözetim altında geçirdi. Antakya Sultanisi'nin son sınıfında üstelik başarı derecesi yüksek bir öğrenci olmasına karşın bakalorya, yani lise bitiminden sonra uygulanan olgunluk sınavına giremeyeceği ima edilince dönem ortasında okulu terk etti. Elinde bir Fransız lisesinden alınmış bakaloryasıyla ne yapacağını bilmez bir şekilde kala kaldı. Hayal kırıklığıyla okuldan ayrılan Cemil bir süre ablasının yanında kaldı. Ancak okul sonrası bu dönem manevi buhranlar, maddi sıkıntılar, sefalet içinde geçti. Arkadaşı Kemal İstanbul Karabaş Lisesi'ne kaydolunca Cemil de ailesiyle konuşarak İstanbul'da liseyi bitirmek istediğini söyledi. 1936 yılında son sınıfı 20 yaşında ilk defa geldiği İstanbul'da Pertevniyal Lisesi'nde tamamladı. Gurbetteydi. Artık parası da kimsesi de yoktu. Garibanlık diz boyuydu. Yokluğu, yalnızlığı ve sefaleti öğretti İstanbul ona. Aşık olduğu İstanbul'da en büyük hayranı Nazım Hikmet de vardı. Hatta onunla görüşüp fikir alışverişinde bile bulundu. Sosyalizm ile tanışarak kendine yeni bir put edindi. Marksist değildi. Hatta hayatı boyunca tek bir işçinin elini dahi sıkmamıştı. Bir sığınak, bir kaçış olarak gördü belki de. Kaldığı yurdun parasını bile veremeyince İstanbul'da fazla kalamadı. Tekrar Antakya'ya geri döndüğünde hayat hakkında daha mutlak fikirleri vardı. Kafası bulanmış bir vaziyette İskenderun'a dönüp memleketinin köy okulunda öğretmenlik yaptı. Sevilmeyen bir öğretmendi. Öğretmen bey garip bir adamdı. Çocuklara hiç de alışık olmadıkları şeyler söylemesi bazı insanların tepkisini de aldı.
Tam da bu dönemde evinde yapılan aramada sakıncalı kitaplar bulundu. Tutuklanıp mahkemeye çıkarıldı. Aslında komünist olmamasına rağmen mahkemede ben komünistim diye haykıran ilk kişi oldu. Kitaplardan okuduğu, birkaç kişiden duyduğu bilgilerle pek de idrak edemediği Marksist ideolojiler nedeniyle 3,5 ay yargılandıktan sonra beraat etti. Zaten az olan dost çevresi döndü sırtını ona. Sana bu memlekette iş yok, aklın varsa öldür kendini diyenler oldu. Doğumunda beşik olan bu topraklar Cemil'e adeta mezar olmuştu. Dışlanmış, ailesine karşı mahcup, sükutu hayale uğramış, çaresiz bir delikanlı vardı artık. Hatay'da daha fazla kalamadı. Gitmeliydi. Uzun bir tren yolculuğundan sonra bir kez daha İstanbul'a geldi. Yalnızlığını gidermenin tek yolu daha fazla okumaktı. O da öyle yaptı. Burs alarak Yabancı Diller Yüksek Okulu'na girdi. Ancak okuldaki eğitim Cemil'e hafif geldi. O kadar ki hocası Sabri Esat ona, "Evladım, senin bu derslere ihtiyacın yok, sen gelme artık okula" demesiyle Cemil de kitapların büyülü dünyasına sığındı. Günlerini sahaflarda ve üniversite kütüphanesinde geçiriyordu. Koca şehirde yalnız ve aç bir adam diye anlattı bu yılları. Artık 25 yaşındaydı ve evlenmek, okurken, yazarken kendisini kaprisleriyle oyalamayacak bir hayat arkadaşı istemekteydi. Yalnızlığına tanık olan yakın arkadaşı Kerim Sadi, tanıdığı bir coğrafya öğretmeninden bahsetti bir gün Cemil'e. Kibar, sakin bir lise öğretmeninin kısa bir süre sonra aynı yastığa baş koyacağı müstakbel eşi olacağını hiç aklından geçirmemişti Cemil. Adı Fevziye Menteş olan bu öğretmene ilişkin teklifte ilginç bir nokta vardı. Fevziye Hanım Cemil'den 11 yaş büyüktü. Sevmeye ve sevilmeye ihtiyacı vardı. Bir kış günü ağabeyi Reşit Bey'le Caddebostan plajında oturmakta olan Fevziye Hanım'la tanışmak üzere yola çıktı. Cemil kendisine verilen adrese gittiğinde su saatini okumaya gelen memurla karşılaştı. Bahçe kapısına gelen Fevziye Hanım memurların işleri bittikten sonra evine gireceği sırada fark etti ardından gelen adamı. Cemil kendisini Kerim Sadi'nin gönderdiğini söyleyince Fevziye Hanım ağabeyi ve yengesiyle yaşadığı eve davet etti onu.
Cemil kimsenin içmediği bir kaynaktı. O kaynak billur gibi akarak bir gül bahçesine ulaşmıştı şimdi. Fevziye Hanım o güne kadar kimsenin şefkat göstermediği bu dehaya, bu münzevi adama anlayış ve cesaretle eğilen bukle saçlı, ince kaşlı bir zümrüdü anka kuşu oldu. İlk buluşmayı pastanelerdeki sıcak çikolatalı günler takip etti. Cemil her görüşmeye parasızlık nedeniyle kütüphanesindeki 3-5 kitabı satarak gidebildi. Fevziye Hanım yıllar sonra bu durumu öğrendiğinde buğulu gözlerle eşine sımsıkı sarılmaktan kendini alıkoyamayacaktı. Cemil'in evlenme teklifi de kendine has bir üslupta oldu. İçki içtim. Fahişelerle düşüp kalktım. Hapse girdim çıktım. Ne dersiniz? Benimle evlenir misiniz? Diye sorması üzerine Fevziye Hanım bu kadar açık sözlü birinin kötü bir insan olamayacağına kanaat getirdi ve gülerek Cemil'in yüzüne baktı. Dudaklarından şu kısacık cümle döküldü. Cesaretimi takdir edersiniz artık. Ocak 1942'deki nişandan 2 ay sonra da hayatlarını birleştirdiler. Fevziye Hanım yalnızlığının dermanıydı Cemil'in. Bu çekingen, zeki, kültürlü, hümanist, hisli ve bir de o güzel alınlı adamdan etkilenmişti Fevziye Hanım. Cemil, Yabancı Diller Yüksekokulu'nu 1942 Haziran'ında tamamladı. Sırada zorunlu hizmeti vardı. Eşi de öğretmen olduğu için aynı şehre tayin istedi. Sonbaharda Cemil'in Elazığ Lisesi'ne tayini çıktı. Cemil'in öğretmenlikteki asaleti bir türlü tasdik edilemediği gibi Fevziye Hanım'a da coğrafya öğretmenliği kadrosu verilmedi. Bu yüzden Fevziye Hanım kız ortaokulunda yedek Fransızca öğretmenliği ile yetinmek zorunda kaldı. Zorluklara uyum gösteremeyen bünyesi iki bebeği kısa aralarla düşürmesine sebep oldu. Gaz lambası ışığında yapılan bu kürtajlar hem Cemil'i hem de Fevziye Hanım'ı fazlasıyla üzmüştü. Ancak üçüncü çocuk için risk daha da büyüktü. İstanbul'a gitmesi gerekiyordu. Cemil raporuna rağmen okuldan izin alamadığından istifa edip karısının yanına İstanbul'a döndü. 1945'te ilk defa baba oldu. Doğan çocuğa Mahmut Ali adı verildi. 1946'da da kızı Ümit dünyaya geldi. Aynı sene 30 yıllık memuriyet hayatını dolduracağı Fransızca okutmanlığına da fiilen başladı. Eski öğretmeni Siyavuşgil tarafından mezun olduğu okula okutmanlık teklifi yapılınca kabul etti. Artık bir yere ait olmanın huzurunu yaşıyordu.
Cemil, beynini kanatırcasına düşünen, okuyan ve yazan bir fikir işçisiydi. Gece gündüz demeden okurdu. Başta klasikler olmak üzere birçok kitabı okudu. Kendisine bir şey sorduğunuz vakit de size verdiği karşılığın filanca yazarın, filanca kitabının, filanca sayfasının, filanca satırında olduğunu belirtirdi. Söylediğinde de hiç yanılmadı. Bu yüzden gözlerinin gücünü her geçen gün biraz daha yitirdi. Ne var ki o buna hiç aldırmadı. Odasından masasının üstüne sandalyesini koyup kendisi de sandalyeye çıkarak kitabını ampulle 30 santimetre uzaklıkta da olsa yine okudu. Bunu elektrik ampulünü aşağı kadar iletecek kordona verecek parası olmadığı için yaptı. Parasız oluşunun sebebi eline geçen parayı kitaplara yatırmasıydı. Evi ve ailesi zamanla bir eğitim karargahına döndü. Özellikle gözlerindeki problem ilerleyince öğrencileri onun yardımcılığını da yaptılar. Zihnindeki büyük defterlerden söylediklerini yazıyorlardı onlar. 1954 yılının ilkbahar ayları Meriç için karanlık günlerin başlangıcı oldu. 12.5 derece olan miyopisi ve oldukça ilerlemiş hipermetropisi bulunan Cemil hayatının kabusunu yaşadı. Fevziye Hanım'la evden çıkarken son basamağın mesafesini kestiremeyip düştü Cemil. Yerden kaldırırlarken az önce gördüğü karısına "Ne oldu Fevziye, elektrikler mi kesildi?" diyerek aslında hiçbir şey görmediğini acı bir şekilde itiraf ediyordu. Oysa sadece 38 yaşındaydı. Hayatının baharındaydı. Bundan sonra yaşamalıydı çünkü yaşamak görmekti onun için. Görmek, okumak ve anlamaktı. Boğuluyorum. Ölüme koşacak mecalim kalmıyor. Kimseyi görmüyor gözüm. Sevdiklerim yabancılaşıyor. Meçhule açılan bir kapıydı kitap. Meçhule yani masala, esrara, sonsuza. En önemlisi istikbale yollanan mektuptu kitap Cemil için. Bundan mahrum kalmak bir felaketti onun için. El ayak çekilince evinde her şeyden değerli olan kütüphanesine gidip kitapları okşayarak ağladı Cemil. Çünkü Cemil elindeki kitapları bütün dünya nimetlerinden çok defa vazgeçilemeyenden, vazgeçilemeyecekten feragat ederek bir araya getirmişti. Hatta eşi Fevziye Hanım kocası daha çok kitap alabilsin diye kendine kıyafet bile almadı. Daha acı ne olabilirdi ki? Tedaviler, ameliyatlar, yıkılan ümitler. Asabi, kırgın, hırçın bir adam olan Cemil, öğrencileri, birkaç dostu ona kitaplar okuyup o göremediği dünyayı yalnızca dinlemeye mecbur bırakılmanın hıncını aldı insanlardan.
Kahkahası da öfkesi de abartılı oldu. Fransızcayı bir Fransız aydını kadar güzel konuşan ve Paris'i hayallerinin şehri olarak tasvir eden Meriç'in gözlerini Paris'te kaybetmesi ise ayrı bir talihsizlikti. Paris'te yapılan göz operasyonunda bütün ümitlerini son defa gömmek zorunda kalan Cemil, dönüşte "Ben görmedim Paris'i, Paris evde yoktu. Ben rüyada gördüm Paris'i," gülümsedi ve kayboldu. Neden beni aramak için buralara kadar geldin diye sitem etti bakışları, diye söyledi. Cemil Meriç bazı Hugo'nun romanlarından tanıdığı Paris'e ancak gözlerini kaybettiğinde tedavi amaçlı gitmiş ve hayallerimin şehrine böyle mi ayak basacaktım diyerek bu şanssızlığa lanet etmişti. Gözlerimi, yani her şeyimi kaybetmiştim. Tekrar çarka takıldım. Ölümü bir kurtuluş olarak arıyordum. Meselelerimi ancak o çözebilirdi. Korkak olduğum için intihar edemedim. İyileşmekle ilgili son ümitleri de tükendiğinde onu bu yorgun, bu bedbaht haliyle görmeye dayanamayan Fevziye Hanım, onun yaşama bağlanması için ona istediği her şeyi yapabileceğini söyledi. Cemil yeter ki yaşasın, yeter ki bir nefes daha fazladan alsın diye her şeye razı oldu Fevziye Hanım. Cemil Meriç'in 1965'ten sonra gönül dünyasında yeni bir bahar mevsimi başladı. Lamia Hanım'a aşık olmuştu. 1965 yılında ablasını ziyarete gittiği Antakya'da başlamıştı bu aşk. Antakya'da Ata Oteli'nin alt katındaki lokantada yemek yerken tanıştığı Lamia Çataloğlu, Antakya Lisesi'nin İngilizce öğretmeniydi. Eşi Muhittin Sarıözen ise Sivas Lisesi'nden Fevziye Hanım'ın talebesiydi. O da o yıllarda aynı lisede tarih hocalığı yapmaktaydı. Bu tanışma daha sonraki yıllarda gelişmiş, İngilizceyi çok iyi bilen Lamia Hanım'ın tayini İstanbul'a çıkıp Fener yoluna yerleştikten sonra Cemil Meriç'in İngilizce ile ilgili çalışmalarında sağ kolu olmuştu. İkilinin o dönem başlayan ilişkileri Cemil'in İstanbul'a dönmesinden sonra da sürdü. Fevziye Hanım'ın ilişkilerinden haberi vardı. Yazarın Jurnal adlı eserinde bulunan mektuplardan bazılarını Cemil kızına yazdırırken Fevziye Hanım da bu anlara hüzünle şahit oldu. Fevziye Hanım'ın hayatının manası da Cemil Meriç'ti ve Fevziye Hanım ona karşı hep anlayışlı, hep müsamahakkar, hep yumuşaktı.
Yine de kocasının Lamia Hanım'la olan ilişkisini benimseyebilmesi çok zor oldu. Gururu kırıldı. Zaman zaman isyan etti sessizce. Üzüntülerini içine attı ama Cemil Meriç'in hayatı sevmesi, hayata bağlanması, karamsarlığını unutması, dahası yaratmayı sürdürmesi, daha çok üretmesi, mektuplardaki yoğun duygusallığı aşarak Hint edebiyatını ve Saint Simon'u izleyen tüm diğer eserlerini yazabilmesi gerekmekteydi. Bu da Fevziye Hanım'ın ona sağladığı güvenli, sevgi ve şefkat dolu ortam sayesinde mümkün olabildi. 48 yaşında evli, iki çocuk babası Cemil Meriç'in hayatına giren Lamia, gözlerini kaybetmiş bir adama karısında, çocuklarında, iş hayatında ve dostlarında bulamadığı bir iklim bahşetti. Bir devletin, bir aydın sınıfının, bir toplumun, bir şehrin, bir mesleğin ve bir ailenin veremediği güveni, sevgiyi ve huzuru verdi Lamia. Seni bulamadığım için gözlerim kapandı. Seni düşünerek intihar etmedim. 25 yıldan beri senin için yaşıyorum Lamia'm. Her kitabımda sen varsın. Hint'i ben yazmış olamam. Ben de güzel olan ne varsa senin ilhamın. Bende büyük olan ne varsa senin eserin. Sen günahlarınla bensin. Ben faziletlerimle sen. 1966 ve 1967 yıllarına ait mektuplarında bambaşka bir Cemil Meriç çıktı karşımıza. Her kadında yalnız seni aradım. Kiminde saçların vardı, kiminde tenin. Kiminde kahkahanın bir parçası. Bütün yazdıklarım bir davetti, bir arayıştı. Sana açılan bir kucaktı her kitabım. Ders verirken senin için konuşuyordum. Seni seviyorum dediğim her kadında sevdiğim sendin ve yoktun ortada. Cemil Meriç'in ama olan gözleri hayatına bir anda giriveren bu kadınla birlikte sanki açılıvermişti. Kendi de hayatında yepyeni bir perde açıldığını kalp gözüyle görüyor, sevinçli bir telaşa kapılıyordu. Lamia Hanım'a karşı duymuş olduğu aşkı mektuplarıyla yaşadı ve yaşattı bizlere. Böylesine içten, şairane bir üslupla yazılmış satırlardan oluşan mektuplarında aşkın yüceliğini, vazgeçilmezliğini ve sıcaklığını yaşattı. Taparcasına sevmek, dürüstçe sevmek, yüreğiyle aşkı büyütmek doğrusu ancak bu kadar mümkün olabilirdi.
Bu samimi ve sıcak ifadeler fil dişi kuleden söylenmiş süslü sözler yığını olarak değil, hasret, acı, gözyaşı ve rüyaların tutuşturduğu yürekten gelen, duyarak, yaşayarak, aşkın acısıyla kıvranan bir insanın feryadı olarak karşımıza çıktı. Duygu ve hasret yüklü bu mektuplar, benliğini sevdiğine adamış bir insanın karşısındakini mutlu edebilmek adına çektiği acıları dile getiren birer ibret sayfalarıydı. Okuru hüzünlendiren ve kimi zaman anlatımıyla büyüleyen bu mektuplar, Cemil Meriç'in iç dünyasında kopan fırtınaları yansıtması, insan Cemil Meriç'i tanıtması bakımından çok önemliydi. Görme yetisini kaybettikten sonra dahi çalışmayı son derece seven ve vaktini boşa geçirmeyen bir mütefekkir, bir entelektüeldi. Her sabah 8 gibi kalkar, kahvaltı yapardı. 9'da gazete ve dergileri taratır, okuttururdu. 10-10.30 arası radyoda Arkası Yarın programı vardı. Onu mutlaka dinler, kahvesini içer, ardından istirahat ederdi. Ondan sonra ciddi olarak kitapları üzerine çalışmaya başlardı. Öğlen yemeği hariç akşam gün batımına kadar devam ederdi mesaisine. 12 ciltlik külliyatın yazılışında çocukları dahil birçok insanın nefesi vardı. Bu dönemde ağzından en çok çıkan söz önce oku evladım, arkasından da yaz evladım oldu. Amalığına ama diyen, amalığına aman vermeyen bir insandı Cemil Meriç. En üretken çağı başlamıştı Cemil Meriç'in. Sadece yanında fedakar insanlara ihtiyaç duyduğu o kadar. Çevresindekilere Fransızca ve İngilizce metinleri okutuyor ve sözlü olarak yaptığı çevirileri de yazdırıyordu. 1963'te Edebiyat Fakültesi'nin Sosyoloji bölümünde emekliliğine kadar sürdüreceği sosyoloji ve kültür tarihi dersleri vermeye başladı. Bir dünya edebiyatı yazma düşüncesine daldı. Yola da İran edebiyatı ile başlamayı düşünse de yönünü değiştirdi. 1964'te ilk telif kitabı Hint Edebiyatı'nı yayımladı. 4 yıllık bir çalışmanın sonucu olan bu eser, Doğu medeniyetlerine karşı ön yargıların yıkılmasını amaçlıyordu. Bir Dünyanın Eşiğinde adıyla iki kez daha basıldı. Daha sonra yüzünü doğudan batıya döndü. Batı düşüncesinin önemli bir yönünü aydınlatma amacıyla sosyalizmin temelini atan ve sosyolojinin kurucusu olan Saint Simon hakkında bir eser yazdı.
1974'te bu sayfalarda hayatımın bütünü, yani bütün sevgilerim, bütün kinlerim, bütün tecrübelerim var. Bana öyle geliyor ki hayat denen mülakata bu kitabı yazmak için geldim diye tanımladığı ve Bu Ülke adını verdiği kitabını yayımladı. Cemil Meriç, kendisinin fikir, kültür ve edebiyat konularına dair aforizmalarından oluşan bu eserinde yaşadığı ülke yani Türkiye'nin meselelerine değindi. Cemil Meriç'in neredeyse bütün eserlerine yayılan Avrupa nazarında Batı'ya, düşüncesine, sanatına, edebiyatına dair değerlendirmeler dikkat çekiciydi. Bizdeki Avrupa ve Batı hayranlığına karşı inatla Asya'yı ve Doğu'yu savundu. Tanzimat ile başlayan yanlış batılılaşma Meriç'e göre bir iflasın ifadesiydi. Bir inkar çılgınlığı, bir intihar kararıydı. Avrupalılaşma, Batı'nın yükselme devrinde Batılı sömürgeciler tarafından imal edilmişti. Bir insan öncelikle kendi kimliğini, kendi tarihini tanımalıydı. Bundan mahrum kalan bir topluma başka bir medeniyeti tanıtmak bir ihanetti. Batı söz konusu olduğunda körü körüne bağlılık son derece sorunluydu. Evet, ona göre Batı ile Doğu arasında bir kavga vardı ve bu kavga Haçla Hilal'in kavgasıydı. Olimpos Dağı'nın çocukları Hira Dağı'nın evlatlarını asla kabul etmeyecekti. Meriç'e göre Batılılar ele geçirdikleri ülkeleri yok etmek için onları kendilerine benzetmek istediler. İşgal, yakıp yıkmak, talan etmenin ardından kültür sömürgeciliğiyle bunu yaptılar ve ne yazık ki başardılar. 1978-1984 yılları arasında çoğu Kubbealtı Cemiyeti'nde düzenlenen konferanslar vererek birikimlerini sözlü olarak da paylaştı. 1980'de kaleme aldığı bir edebiyat ve düşünce tarihi niteliği taşıyan 40 Ambar adını verdiği eseri ile Türkiye Milli Kültür Vakfı ödülünü aldı. 1981'de Ankara Yazarlar Birliği Cemil Meriç'i yılın yazarı seçti. Yine 1981'de Bir Facianın Hikayesi adını verdiği yarı derleme, yarı telif eserinde yakın tarihin yeni muhasebesini yaptı. Antakya'da Müslüman Arapların ortasında Fransız kültürü ile yetişen bu mütefekkir, geçimini kitapları, Fransızca okutmanlığı ve sosyoloji dersleri ile ikame etti.
Eşi Fevziye Hanım'ın 7 Mart 1983 günü aniden grip nedeniyle vefat etmesi Cemil Meriç'i derinden üzdü. Gözlerinden sonra vefakar yol arkadaşını, sağ kolunu kaybetmişti. Bu üzüntüye dayanamayan Cemil Meriç aynı yıl Ağustos ayında beyin kanaması geçirdi ve sol tarafına felç indi. Bir süre sonra da zatürre oldu ve kalp krizi geçirdi. Lamia Hanım bu zor günlerde de Meriç'in yanında oldu. Lamia Hanım haftada iki sabah, pazartesi ve perşembe Cumhuriyet Gazetesi'ni koltuğunun altına alıp kapının zilini çalarak Cemil Meriç'e çok sevdiği bulgurlu ve etli yemeklerden pişirir, geceyi evde geçirip ertesi gün ikindiye doğru yeniden gelmek üzere Meriç'e veda ederdi. Fevziye Hanım'ın ölümünün ardından kızının bile Lamia Hanım'la evlenmesini istediği Cemil, hayatta kalan bu son kadınıyla evlenmedi. Lamia Hanım ona olan dostluğunu bir kere daha ispat ederek hiçbir karşılık beklemeden senelerce evine gidip gelip onun hasta bakıcılığını da yaptı. Hayat, herkesin yaşadığı, kimsenin yaşamaktan hoşlanmadığı bir komedyaydı ona göre. Ve bu hayatın son günlerinde sürekli yataktaydı Cemil Meriç. Yemek yiyemiyor, doğru dürüst konuşamıyordu. Her şeye rağmen ziyaretine gelenlere acı bir tebessümü eksik etmedi. Ta ki 1987'nin 12 Haziran'ını 13 Haziran'a bağlayan geceye kadar. O gece saat yarıma 5 kala 32 yıldır ama olan gözlerini yeni bir dünyaya açmak üzere kapattı Cemil Meriç. Kendisini hep yalnız hissettiği ve düşüncenin vebalı köpekler gibi kovaladığı bu ülkenin kültür ve düşünce okyanusuna hayatı boyunca kaleme aldığı ciltler dolusu eserlerle yol aldı. Bu eserler ki onun gözlerini kaybedecek kadar tutku ile bağlı olduğu okumalarının kağıda aktarılmış haliydi. Bu mütevazı fikir işçisini son yolculuğuna hayattayken çok uzağında da kalsalar fakülte dekanları, profesörler, her kesimden birçok yazar, talebeleri, dostları uğurladı. Sahip olduğu zenginliklerin değerini onları kaybetmeden anlamayan bir milletin sanki af dilemesiydi bu son veda.